Ne yapıyoruz Defnoş'um?
Ee, dedim burada. Şimdi küçük tabağıma yumurta kırıyoruz.
Tamam, hadi başlayalım. Yağ da hazır. Şimdi ne yapıyoruz?
Yumurta
Kırıyor muyuz? Niye kırılmıyor bu yumurta?
Sakra.
Ver ben kırayım, ver, öyle kırılmaz. Öğreteyim bak. Bak şimdi Defne, önce tık tık diyoruz. Tamamdır. Dök bakalım yumurtana. Aferin. Eline sağlık aşkım. Bu peyniri de üstüne mi dökeceksin?
Evet.
Tamam. Oo, eline sağlık. <laughs> Aferin sana. Çok güzel oldu Defne yalnız. Bir saniye aşkım. Hı. Kapatıyoruz. Çünkü pişti.
Ay. Ay var elim yapılmasın.